Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Köse. Arkadaşlar hep beraber bir test yapacağız. Hem bazı arkadaşların soruları var. Ee, yine geçtiğimiz videolarda altlarında e, yazmışlar, soru sormuşlar. Biz de aydınlattık. Daha aydınlatıcı e, bir e, video olsun istedim. Kömür üzerine soran bir arkadaşım var. Kömür diyor. Kömürde piritle diyor altını diyor nasıl ayırt edebiliriz? Ve kömür benzeri e, birkaç tane denizde, yani denizde erozyon sonucu oluşmuş dört tane şöyle taşım var arkadaşlar. Bunlar e, denizde oluşmuş ve hafif bunlar arkadaşlarım. Çok hafif. Yani denizdeki iyon altınlar, efendim magnezyum, kalsiyum, işte magnezyum, kalsiyum burada arkadaşlar görüldüğü gibi, yani soda anlayacağınız. Yani tuzu, denizin suyu, tuzu, sodası, kalsiyumu bu şekilde bileşik bir taş arkadaşlar. Fakat bu e, öğütülüp e, kimyasala atıldığı zaman e, çok ciddi bir şekilde tepkime yapıyor, reaksiyona giriyor. E, biraz da e, kimyayı bayağı harcı, harcamamız gerekiyor bu taşlarda, onu da söyleyeyim. Fakat bu taşlar altın iyonu dolu. Onun için e, getirdim. E, birkaç tane öyle daha önce zaten test etmiştik geçmiş videolarda. Fakat bunda bir e, olay daha keşfettim arkadaşlar. Mihenk taşıyla e, kontrol ettiğin zaman e, sarı bir renk veriyor. Onu da hep beraber şimdi gene yapacağız. Şurada zaten altında bir e, cürufumuz var. Bu da denizden bulmuştuk. Yani çok videolarımızda bunu örnek gösterdim. Şimdi bunu da ona süreceğiz. Bakalım mihenk taşında ne olacak. Şimdi arkadaşım biri kömür üzerine şey yapmış. Şimdi ben o arkadaşa bir bilgi vereyim. Bu bilgiyi hepimize yeri gelir lazım olur. Kömürün içerisinde pirit var diyor. Ben diyor altını nasıl ayrıştırabilirim diyor arkadaş. Şimdi arkadaşım bu kömür olduğu gibi e, sobada yakacaksan da sobayı temizle. Sobada hiçbir şey kalmasın. Ayrıca yak o malzemeni. Güzel gene yak. O külünü al. Bir e, şeye, bir kaba koy onu. Bir kaba koy. İyice soğuduktan sonra e, onu tülbent niteliğinde bir elekten geçirmen lazım. O şekilde öğütmen lazım. Ki onun da sonucunu e, geleceğim şimdi anlatacağım.
Çok ince, yani un gibi öğütüp hatta tülbentten geçirmen lazım. Tülbentten ki verim alasın. Ve o taşta gözle görünen benim tahminimce kömürde altın yoktur. Yani iyonlar vardır. Nabit yoktur demek istediğim. Eğer altın var diyorsan mikron yoktur. Fakat iyonlar vardır. Belki priz sandığın e, malzemede altın içeriği olabilir arkadaşım. Onu da söyleyeyim çünkü malzemeni bilmiyoruz, görmedik. Ben tahmin yürütüyorum. Şimdi o e, malzemeni dediğimiz gibi ezdik, toz yaptık, öğüttük, tülbentten geçirdik. Şöyle bir bidonu görüyorsunuz arkadaşlar, su bidonunu. Su bidonuna dolduracağız. Doldurduktan sonra arkadaşlar e, içtiğimiz su değil. Yani içtiğimiz suda biliyorsunuz e, kireç var. Kireçsiz bir su olması lazım. Nedir bu? Akü suyu, saf su arkadaşlar. Saf suyla toprağın üstüne e, saf suyu ilave edeceğiz toprağın üstüne. Bu bidon, burayı iyi dinleyin arkadaşlar. Yani bu e, panlama işiyle falan arkadaşlar e, işte zenginleştirme yapıyorlar ya. Orada ne yaparsa yapsın arkadaşlar, öğütülmüş bir malzemeden malzeme kaçar. Cevher kaçar yani. Bir onu, onu düşünün, bir iyonu düşünün. O suyun üstünde durur mu? Panda durur mu? Uçar gider. Taşımızı artık e, kömür olsun, taş olsun aynı şekilde öğüttükten sonra arkadaşlar cevheri atıyoruz buraya, dolduruyoruz. Üstüne saf suyla, akü suyuyla ilave ediyoruz. Bir hafta on gün, bir hafta on gün arkadaşlar bu bidonu hiç oynatmadan duracak. Ve zaten ağır olan e, iyon da olsa dibe çökecektir yani. Dibe çökecektir. E, çamurla beraber çöker. İçindeki çamurla beraber çöker ama ağırlık olarak dibe çökecektir. Buraya çökecektir arkadaşlar. Bir hafta on gün bekleteceğiz. Üstte zaten çamur kalacaktır. Altta metal kısmı kalacaktır. İyonlar kalacaktır arkadaşlar. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi biz bunu nasıl bunun içinden alacağız? Keskin bu bıçağı batıracağız arkadaşlar. Bunu dışarıda yapacağız. Yani evde falan sağa solu batırmayalım. Keskin bir bıçağı batıracağız. Bıçağı batırdıktan sonra bıçağın ucuyla böyle falçata da olur arkadaşlar. Falçatayla daha iyi olur. Bunu bu şekilde alacağız. Üstündeki çamur gidecek. Alttaki zenginleştirilmiş malzemeyi artık potada mı işlem yapacağız? Efendim kimyada mı işlem yapacağız? İşlemini o şekilde yapacağız. Buradaki arkadaşlar zenginleştirilmiş malzemedir. Zenginleştirilmiş cevherdir. Zaten e, ağırlık dibe çökecektir bir hafta e, on günde. Üstteki de zaten çamurdur. Çamuru atacağız. Bu dipte kalanı kullanacağız arkadaşlar. Şimdi e, gruplarda görüyoruz. Zaten hep grupları takip ediyoruz. Genelde bizleri de takip eden arkadaşların çoğu grupları e, izliyorlar. Gruplara üye oluyorlar. Vesaire buna benzer şeyler arkadaşlar.
Şimdi arkadaş bir para şeye gruba taş atıyor. Diyor ki ya işte bunda diyor mikron altın var veya altın iyonları var. Bunu ne yapacaksın? Aynı benim dediğim gibi öğüteceksin. İşte öğüttükten sonra panlama yapacaksın. Ağır metal altındır veya gümüştür. Tamam arkadaşım, güzel. Çok güzel bir soru. Altın iyonu suyun üstünde dolaşır. Bir sigara külü gibi. Fark edemezsin. Çünkü bu artık iyon olmuş yani, çıkmış. Gözle görünmez bir malzeme değil yani, bitmiş. O şekilde arkadaşlar e, panlama yaparsanız e, malzemenizi hep araya verirsiniz. En güzel e, size tavsiyem bu şekil olacak. Malzemede bir kilom var, iki kilom var, bidonuna göre, şeyine göre bu damacaların beşliği var, onluğu var. Malzemenizin durumuna göre bidona koyacaksınız. Saf suyla arkadaşlar. Saf suyla, akü suyla malzemenizi bir hafta on günde çö e, e, çökerteceksiniz. Çünkü bu bilgiler, e, ben ramatlarda arkadaşlarım var. Onların e, hızlı dönen aletleri var. Atıyorum bidona koyuyorlar e, on kilo, yirmi kilo, otuz kilo toprağa. Tabii öğütülmüş, yakılmış, e, tavlanmış bu şekilde yani. E, metaller e, şeye çıkmış, serbeste çıkmış, e, metal tuzları serbeste çıkmış. Öyle e, o kıvama geliyor malzeme. Ne yapıyorlar bunu? Atıyorlar o e, cihaza veya makineye diyelim. beş dakika, on dakika bilemedin yirmi dakika onu bir çeviriyor. Malzeme ağır metaller dibe çekiyor, üstünü döküyor. on dakikada, on beş dakikada dipteki şeyi alıyor. Sistem bu arkadaşlar. Bizim yapacağımız sistem de bu. Şimdi kömür olayına gelelim. Kömür e, çok e, böyle şeyler geldi. Kömür üzerine sorular geldi. En azından böyle bir aydınlatma yapmak istedim. Burada da denizlerde erozyon sonucu veya çökelek sonucu diyelim oluşmuş taşlardan bahsettik başta. Onlara gelelim arkadaşlar. Bu taşlar e, altın iyonları denizdeki e, maddelerce bir araya gelmiş, artık betonlaşmış, taşlaşmış. Şöyle e, magnezyum kalsiyumlu gördüğünüz gibi yani sodalı, tuzlu bir taş arkadaşlar. Şunda bunda daha belirgin. Bunların içeriği de aynı. Bunları kimyasala e, girdiği zaman büyük bir tepkime yapıyor. Bundan da bilginiz olsun. E, pota en güzeli pota aslında bu taşlara. Şimdi arkadaşlar mihenk taşımızı buna süreceğiz. Şu buraya süreceğim. Şimdi bakalım ne renk aldı. Şöyle büyüteyim arkadaşlar. Büyüteyim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Siyah taşın vermiş olduğu renk. Flash da beyazlatıyor. Siyah taşın vermiş olduğu renk. Evet. Şimdi taşın sürttüğümüz yerine bakalım arkadaşlar. Şöyle ufaltacağım. Bakın arkadaşlar. Şu bölgeye bakın. Şu bölgeye bakın. Bir de taşı sürttüğümüz bölgeye bakın. Mihenk taşını sürttüğümüz bölgeye bakın. Zaten parlıyor gördüğünüz gibi. Arkadaşlar o parıltılar e, sarı da var orada. Taşa da geçirdi aynı rengini zaten. Şöyle gördüğünüz gibi. Taşta daha belli oluyor. İşte siyahın sarıya dönüş arkadaşlar. Şimdi burada bizim ayar suyumuz yok. Ayar suyu olsa bakardık. Çünkü kuyumcularda ayar suyu var. Mihenk taşına e, malzemeyi sürdükten sonra altın mı değil mi onu belli ediyor. Bakın şöyle daha belirgin oldu. Şöyle daha belirgin oldu. Kamera bozuyor, beyazlatıyor. Bakın. Bu beyazlık bu beyazlık bunun üstüne de çıktı arkadaşlar. Şöyle ufaltacağım. Sürttüğümüz yer bu bölge arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Burası. İşte. Şu beyaz olan yerler sarıya gidiyor arkadaşlar. Bakın başka yerlerde taşı sürtmedik. Sürttüğümüz yer orası. Bakın buraya sürtmedik. Buraya sürtmedik. Buraya sürtmedik. Buraya sürtmedik. Sürttüğümüz bölgeye. İşte arkadaşlar parlıyor gördüğünüz gibi. Mihenk taşı oradan aldı üzerine. Yani arkadaşlar bu demek istediğim bu taşlarda altın iyonu var. Altın var. Hem de büyük oranda altın var. Ee, bunları artık e, potada mı bir şekilde halledeceğiz. Fakat e, kimyasalda e, büyük bir reaksiyon yapıyor. Verdikçe köpürüyor, verdikçe köpürüyor, verdikçe köpürüyor arkadaşlar. Yani taşlar işte soda diyelim başka. Soda, soda tuzlu bir suda oluşmuş, denizde oluşmuş, erozyon sonucu veya çökelek sonucu oluşmuş taşlar arkadaşlar. Bu taşlarda dikkatinizi çekerim. Arkadaşlar şimdi e, gene bir e, bunu test ettik, gördük. Bilgi bilgidir, tecrübe tecrübedir. Mihenk taşımıza buraya da e, şunu süreceğim arkadaşlar. Şuraya süreceğim. Şöyle. Taşa sürttük de bu bizi zorluyor. Ama gene de aldı. Evet arkadaşlar buyurun.
Renk tonlarına bakın. Bakın arkadaşlar. Flaş beyazlatıyor. Bu da şimdiki sürttüğümüz. Bunu bir şöyle ufaltalım da belki daha. Evet arkadaşlar, ayar suyumuz olsa bunun e, ayar suyunu sürtüp, sürttüğümüz zaman buraya, bunun üzerinde bu e, leke, yani sürttüğümüz yer kaldığı zaman altındır. Eğer çıkarsa altın değildir. Bunlardan da bilginiz olsun. Altının çıkmaması lazım. Fakat bu taşların altın iyon olduğunu biliyorum. Onun için emin konuşuyorum. Zaten bu altın, bunu alışımlı bir altın. Bunu da hepimiz biliyoruz. Daha önceki videolarda. Koleksiyonluk. Hatta iyi paranı veren olursa satarım da yani, onu söyleyeyim. Çünkü bunda beş altı gram gözde görünür altın var. Bunun içinde de var. Yani duruma göre satabilirim. İşte arkadaşlar, sürttüğümüz yer, mihenk taşına geçen yer. Tekrar e, orayı büyüteceğim, göstereceğim size. Hatta taşın rengi bile değişti. Kahverengiye doğru gitti arkadaşlar, dikkat ederseniz. İşte parlayan kısım taşa sürttük. Bu şekilde bu şekilde bir e, oluşum arkadaşlar. Bunlara dikkatini çekerim. Bunlar altın iyonuyla dolu denizlerimizde. Tabii araştırmak lazım, e, tecrübe lazım, e, biraz da bilgi lazım arkadaşlar. Bunlar da e, zamanla oluyor. Hiç kimse, yani ben anamın karnında e, bunları öğrenmedim. Bir hobim vardı, hobimi geliştirdim bugünlere bu şekilde taşları ufak ufak tanıya tanıya geldik arkadaşlar. İşte taşı, mihenk taşını sürdüğümüz yer gayet belli oluyor. E, kahverengiye dönük bir renk olarak gözükebiliyor arkadaşlar. Şimdi kahverengi ne derseniz zaten altın çökertmelerinde, e, kimyasalda kalan tortul, yani dipte kalan çamuru diyelim, kahverengiye dönüktür arkadaşlar. Çoğu arkadaş siyah sanır ama kahverengidir. Kahverengi altındır arkadaşlar. Arkadaşlar size de size e, anlattım durumu. Dediğim, dediğim gibi malzemeyi zenginleştirmeyi böyle bidonun içine koyacağız. Saf suyla e, üstünü ekleyeceğiz. Bir hafta on gün bekleteceğiz. Dipte kalan ana çamuru alacağız. Yani konsantreyi alacağız diptekini. Üsttekini atacağız. Zaten e, falçatayla kesildiği zaman o zaten çamur kendinden akacaktır. E, altta tabanda zaten ana malzeme kalacaktır yani. Altın iyonu da olsa, mikron da olsa orada kalacaktır arkadaşlar. Çünkü malzemeyi bir hafta on gün bekletmeniz lazım ki zamanla ağırlar dibe çöksün. Arkadaşlar böyle bir bilgi daha vermek istedim sizlere.
Her şey gönlünüzce olsun. Yani bir arkadaş bana bir şey yazıyor. Ben ona onun için e, aydınlatmak için video yapıyorum. E, oluyor. Başka arkadaşlar da bu bilgilerden faydalanmak ister. Hepinize saygı sevgilerimi iletiyorum. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın, takipte kalın.